Milliyetçi Hareket Partisi'nin amacı tek başına iktidardır. Bu hususta yegane güvencimiz aziz milletimizdir. Eğer algı operasyonlarıyla, anket oyunlarıyla, ahlaki olmayan yöntemlerle 1 Kasım seçimlerinin üzerine ambargo koymaya çabalayanların arzuladıkları gibi bir sonuç alınırsa, yani genel olarak medyada servis edildiği üzere 1 Kasım'ın aşağı yukarı 7 Haziran'ın tekrarı olması halinde hiç kimse kaygılanmasın. Böyle bir durum karşısında Milliyetçi Hareket Partisi, PKK uzantısı HDP'nin dışındaki her partiyle dört ilkesi saklı kalmak kaydıyla iktidar kurmaya ve iktidar olmaya vardır.